بالإمام علي هلا، بالإمام علي، حد الإمام علي.
İsrail, Lübnan'ın güneyindeki saldırılarını sürdürüyor. İsrail ordusu Sayda şehrinde Filistin Ulusal Kurtuluş Hareketi'nin silahlı kanadı El Aksa Şehitleri Tugayları Tuğgenerali Halil El Makdah'ın aracına hava saldırısı düzenledi. Makdah saldırıda hayatını kaybederken alevler içinde kalan araç küle döndü. Saldırıda yaralananlar çevredeki hastanelere kaldırıldı. Makdah'ın kardeşi komutan Munir El Makdah yaptığı açıklamada, “Zafere veya şehit olmaya giden yoldayız. Suikastler bizi daha da güçlendiriyor. Şehitlik bir onurdur. Direniş sahada kalmaya kararlıdır” dedi. Saldırı, Gazze Savaşı'nın ardından İsrail ile Lübnan Hizbullah hareketi arasında on ayı aşkın bir süredir devam eden sınır ötesi çatışmalarda Filistin Devlet Başkanı Mahmud Abbas'ın liderliğini yaptığı El Fetih hareketinin üst düzey bir üyesine yönelik olarak rapor edilen ilk saldırı oldu. El Fetih tarafından yapılan açıklamada, El Makdah'ın Gazze Savaşı sırasında Filistin halkını ve direnişini desteklemede merkezi bir rolü olduğu ve Batı Şeria'da yıllarca direniş hücrelerini desteklemede önemli bir rolü olduğu belirtildi. El Fetih Merkez Komitesi üyesi Tevfik Tirawy yaptığı açıklamada, El Fetih yetkilisinin öldürülmesi, İsrail'in bölgede geniş çaplı bir savaş başlatmak istediğinin bir başka kanıtıdır, dedi.